Ne destanlar yazılır, hey canım rinanay rinna rinanay. Memleket sevdasından, hey canım hey.
Mustafa Kemal ve arkadaşları, tahmin ediyorum bu resim İzmit'e bir trenle seyahat ettikleri zaman çekilmiş olabilir.
Her zaman için Türk askeri cephedeyken bir adım geri atmadan mücadelesini vermiştir ve dünyaya, tarihe imzasını koymuştur.
Kahramanlık şanımız, hey canım rinanay rinna rinanay. Tarihi biz yazarız.
Kıbrıs Harekatı 20 Temmuz 1974 günü harekata başladı. Dünyada hiçbir ülkenin yapamadığı başarıyı 20 Temmuz sabahı Kıbrıs Harekatı'nda adaya ayak basarak oradaki halkımızı kurtarmak için yardımcı olduk.
Dualarda yaşarız, hey canım hey.